Hazır mısın? Yunus abi hoş geldin.
Magazin burada. Eyvallah kalite. Hep izliyorum bomba. <laughs>
Abi bugün niçin buradayız?
Mesam yıllarımızı verdik buraya. 36 yıldır biz Mesam'la çalışıyoruz, bağlıyız. Bizim canımız o. Onun için ödül hazırlamışlar. Ödülümüzü almaya geldik.
Karşılığını alabildin mi bu 36 yılın abi? Hem maddi hem manevi olarak.
Tabii tabii. Ya boş ver maddi gelse de gelmese de. Manevi olarak süper.
Niye abi yani?
Bak her tarafta resim çekiliyor. Demek ki bir şeyler var bu Yunus Bülbül'de. <laughs>
Abi yıllar önce Müslüm Gürses'i kaybettik. Son dönemlerinde hep beraberdiniz siz.
30 sene.
Yani bilmiyorum da Müslüm Gürses gibi bir sanatçı gelir mi? Direkt sorayım sana.
Hayatta gelmez. 30 sene her olayını bilirim ben. Hiç kimse. Ben film çektiler. Bu filmi adapte ettiler. Bana da teklif geldi.
Yani film
Ben dedim ben anlatırsam gerçekleri olur. Yoksa oynamam dedim. Oynamam.
anlattırmadılar mı?
Yok abi.
Niye abi?
Bunu yapmışlar artık. İkinciyi inşallah yaparlarsa yapacağız.
Abi Müslüm Gürses filmini izledin de orada en çok gözüne çarpan neydi? Yani senin hoşuna gitmeyen bir filmde bir detay var mıydı?
Yok yok güzel, güzel yapmışlar. Uydurmuşlar ya.
Olmuş değil mi?
Ama bazı yerler tabii ki yanlış.
Nereler yanlış abi? Hadi söyle bize abi.
Ya boş ver şimdi girme. Şarkılarından bahsetmişsin babanın. Aldanma çocuksu mahzun yüzüne. Yanlış yaptın. Birileri kandırmış. Hep benim eserlerim bunlar.
Abi çok enteresan eserler, ölümsüz eserler, ölmeyecek eserler. Şimdiki arabeskçiler neden o çıtayı yakalayamıyorlar? Yani Müslüm Gürses, Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur'u neden yakalayamıyorlar o çıtayı?
Gelmez abi gelmez. Hakkı Bulut o da var. Hakkı Baba da var.
Evet.
Gelmez.
Neyi yanlış yapıyorlar?
Abicim yapan mesela şarkı yapıyor. Bu şarkı balon gibi. Bir ay, iki ay ondan sonra evet, bitti. Bizim şarkılar ebedi kalıyor. Arabeskçilerin, Orhan abinin, Hakkı Baba'nın, Müslüm Baba'nın
Şimdi arabeskçiler arabeskin biraz dışına çıkıp rap müzikle de böyle ortak bir şeyler yapıyorlar. Arabeskle rap müzik yan yana gelir mi mesela?
rap.
Gelmeli mi yani?
Ya işte bazıları uyuyor ama mesela Azer Bülbül bizim kardeşimiz nur içinde yatsın.
Evet.
Sakin o kadar
Değil mi?
kimse tıklamıyordu şarkıları. Şimdi bir baktım milyonlar, helal olsun. Görseydi Allah Allah derdi. Canım benim bir tanedir ya Allah.
Biz neden
Adaş derdi bana hep. Adaş Bülbül. <laughs>
sanatçılarımızın kıymetini öldükten sonra anlıyoruz?
Doğru. Müslüm Baba olsun, Burhan Çaçan olsun, bunlar altın. Vallahi.
Biz beraber, ben şunu da hatırlıyorum. Beraber Kıbrıs'ta programlar da yapıyordunuz siz. O dönem yani Müslüm Baba'yla.
Kimle? Oho.
Yani o dönemler çok fazla magazin ilgilenmiyordu sizinle.
Benim hemen hemen 11 tane filmimiz var, sinema filmi beraber. Beleşçiler, garibanlar, bir akıllı bir deli, muhabbet kuşları dolu.
Peki abi, hepimiz için hayat kadar ölüm de gerçek. Bu dünyadan göçüp giderken Yunus Bülbül olarak ne söylemek istersin? Yani insanlara ne bırakacaksın? Herkes bir hatıra bırakacak. Senin hatıran ne olacak?
Benim şarkılarım ya yeter işte. Doğum günüm bana geldiğin gündü. Aldanma çocuksu, yanlış yaptın.
Eyvallah.
Ah şu kadınlar. Ama şimdi bir hanımefendiye bir kaset yaptım. Üf, olay.
Kime abi?
Adı Nesli.
Oo.
Şarkı verdim ona, ben anneme gidiyorum.
Bir gün senin hayat...
Çektirdiğin yetti artık, canıma tak etti artık. Katlanamam bitti artık, ben anneme gidiyorum <laughs> diyor. Ve 2 haftada 200 bin tıklandı.
O ne kadar güzel maşallah.
Değil mi?
Abi bir gün senin de hayatın film olursa seni kim oynasın?
Ben oynarım, boş ver. Niye onu başkası sakin yaşarım. Ne oynarım?
Kıvanç Tatlıtuğ mu Çağatay Ulusoy mu?
Yok abi, hiçbiri, ben oynarım.
Vallahi mi?
Tabii bizim gibi çirkin adamlar oynar. Boş ver.
Müslüm Baba'yı sordun mu abi?
<laughs> Efendim? Ha nerede o?
Çok teşekkür ederim Yunus abi. Çok sağ olasın.
Ha tabii.
Yunus abi
Çok teşekkür ederim abi.
Oldu, selam,
Çok sağ olasın.
fotoğraf alacağım Yunus abi.
sevgiler. Milliyet bizim gazetemiz.
Evet.
Hangi gazetesi?
Bu magazin burada abi. Bu YouTube.
Ha, magazin.
Tabii. Hürriyet orada abi.
Hürriyet burada abi.
Hürriyet. Ya geldi işte.
Ben de. Ben çekeceğim.
Sevgiler, saygılar.
Sağ olasın.
Ben çekeceğim Yunus abi.
Hayır.
Abi Almanya'dan mı geliyorsun? Nereden? İstanbul'da mısın?
Türkiye, Almanya, her tarafta.